Yılları bir güne nasıl sığdırdın? Bana da söyle, bana da söyle, ben de bileyim. Hasretin acısını nasıl dindirdin? Bana da söyle, bana da söyle, ben de bileyim. Yüreğin ince ince sızlamadı mı? Gözlerin gizli gizli ağlamadı mı? Bana da söyle, bana da söyle, bana da söyle, ben de bileyim.
Bir anda bir şey görmüş arkadaşlar. Tam paspasın altında bir kağıt parçası. Ucu dışarı doğru. Sonra bakmış paraya, etrafa bakmış, etrafta da hiç kimse yok. Güzelce parayı katlamış, koymuş cebine. Sonra temizliğine güzelce devam etmiş arkadaşlar. Başını süpürgeye yaslamış derken sokağın başından bir seyyar satıcı. Lahmacun! Bu hareketiyle ne yapmış oluyor? Ne yapıyor arkadaşlar? Evet, dürüstlüğüyle kazanıyor, öyle değil mi? Evet, hayatta her zaman dürüst olmalıyız arkadaşlar.